Zonguldak Alap'ta ikamet etmekteyim. E, Merkez Mahallesi'nde Yaşat Turgut. Yaşat Turgut. Ben e, aşağı yukarı on seneden beri bu hastalığı çekmek çekmekteyim. Gitmediğim hastane kalmadı. Hastanelere, özel hasta, şey normal hastanelere, devlet hastanelerine gittim. Hiçbirinden bir sonuç alamadım. E, en son özel hastaneye gittim. Özel hastanede ultrason çektiler. E, ayaklarımın buradan aşağısı damarlar tıkalı olduğu için bu ayak ülser olmuş. Ülserden kan pıhtılaşmış. Acil ameliyat olmam gerekiyordu. Oraya gittim özel hastaneye iki tane ultrason çektiler. dört yüz elli bundan, dört yüz elli bundan bir milyar dokuz yüz milyon para verdim. dokuz yüz milyon para verdim. Hastalığımın sonucunu öğrendim. Bana bu zamana kadar devlet hastanelerinde yanlış tescil koymuşlar. E, hastalığımı hiçbir sonucunu alamadım. En son özel hastanede buldum çaremi. Orada yüz elli milyar para istediler benden. Ben de durumum olmadığından dolayı ameliyat olma ertelendi. Ameliyat olamadım. Durumum yok. Hocaya dedim, doktora dedim, hocam dedim, elli milyar da desen dedim, otuz milyar desen de dedim, durumum yok. Bana dedim sağdan soldan yardımcı oluyorlar dedim. Sosyal yardımdan yardımcı oluyorlar dedim. Durumum bununla ibaret. İki tane çocuğum var. Eşim gün, gündelik işlere gidiyor. Durumum yok, çalışamıyorum. En son özel hastaneden bana telefon geldi. Oradan bir hafta sonra dediler seksen milyon her şey bize ait. yirmi günün içinde ayakların iyileşecek, normal hayata döneceksin dediler. seksen T L'ye düştüler, seksen T L'ye. Onu da şey yapamadım. Onun içinden ayaklarımı bir an yetkililerden, devlet büyüklerimden, yardımseverlerden yardımlarını bekliyorum. Durumum iyi değil.
Tamam, ben size
Hanımım gündelik işlere gidiyor. O da eve anca bir milyar, bir milyar iki yüz aylık gelirimizden geçiniyoruz. O da zor, zor durumdayım yani. Ayaklarımdan kendim çalışmak istiyorum. İş, işime devam etmek istiyorum. Aşağı yukarı iki seneden beri işimi çalışamıyorum. Önceden doktora gittiği zaman biraz te-, şey yapıyordu. Şimdi hiç tesir şey yapmıyor yani. İyileşmiyor. İyileşme durumum olmayınca ben de çalışamadığım için eşime yükleniyorum. Eşim de gündelik işlere gittiği için böyle durum bundan ibaret. Sosyal yardıma başvurdum. Sosyal yardımdan biraz yardım oldu. O da ayda bir, iki ayda bir yardım geliyor. Durum bundan ibaret.
Başka geliriniz var mı şu anda?
Başka bir yerden gelirim yok.
Yani yardımlarla geçiniyorum.
Yardımlarla geçiniyorsunuz.
Durum yardımlarla geçiniyorum. Sağ olsunlar milletimizden, yardım edenlerden. Böyle böyle geçiniyorum yani. Durum bundan ibaret. Devlet büyüklerimden yardımlarını bile, özellikle Sağlık Bakanımızdan, Fahrettin Koca'dan, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan bütün yardımlarını bekliyorum. Onların da benim ayaklarımı görmesini istiyorum yani. Bu şu geceleri uyuyamıyorum. Çok zor durumdayım. Gece saat ikide, üçte, dörtten aşağı uyuyamıyorum. Zaten yattım ağrı yapıyor zaten. Uyuyamıyorum. Hiç uyuyamıyorum. Bunu uyursam uyuyorum bir iki saat. O yok. Başka türlü şeyim yok yani. Sağlığım yerinde değil. Zor durumdayım yani. Ağrı yapıyor, akıntı yapıyor. Şu gördüğümü devamlı şunu alıp yirmi milyon, otuz milyon şuna veriyorum. İki günde bir, üç günde bir. Yani.